Adamın hayali bile fakir ya.
Adem, bu şimdi mi söylenir bana? Her şey bittikten sonra mı?
Timur Bey sakin olun. Önceliğimiz Yasemin Hanım. Onu oradan çıkaralım, adamlara sonra bakarız. Şimdi buluşmadan önce ben gideceğim. Birkaç şey halledeceğim. Sonra haberleşiriz.
Her şey yolunda mı?
Karımı kaçırmışlar. Elini, kolunu, ağzını bağlamışlar. Sen her şey yolunda mı diyorsun?
Affedersin. Öyle demek istemedim tabii ki.
Nakit hazırlamamız lazım.
Ödeme yapacağız yani.
Evet Özgür. Ödeme yapacağız. Ne istiyorlarsa vereceğiz. O yüzden git. Ne diyorsam onu yap.
Tamam ama... Ama aradıklarında zaman kazanmaya çalışalım. Parayı toplamak kolay olmayacak.
Özgür, ne oluyor? Yeni bir haber falan mı var? Mesaj mı geldi? Yasemin'e mi bir şey oldu?
Berna bir sus. Keşke Yasemin'e bir şey olsa. Bir şey olsa da Timur mahvolsa. Yeter artık, çok sıkıldım. Her şeyin sorumlusu benmişim gibi davranıyor. Ya sanki ben söyledim onlara baş başa gezmeye gidin yanınıza koruma almadan diye. Hayır, neyine güveniyorsun bu kadar açık tehdit alırken? Egosu şiştikçe şişti, gözünü kör etti. Birinin ona haddini bildirmesi lazım.
Sessiz ol. Duyacaklar.
Duysunlar. Beni çocuk gibi azarlamak neymiş göstereceğim ona. Senelerdir yanındayız. Aileye sözüm ona. Ama planı ne bilmiyorum. Bana hiçbir şey anlatmıyor. Bekir dahil herkesten şüpheleniyor ama şu üç günlük adama sonuna kadar güveniyor.
Özgür, sakin olmak zorundayız. Şu an Timur'a karşı gelemeyiz biz. Şu an değil, hiçbir zaman gelemeyiz. Neden biliyor musun? Bizim elimizde ne varsa, neye sahipsek zaten onun.
Biliyorum Berna. Hatırlatıp durma bana bunu. Senin için varsa yoksa Timur. Her şeyden önce geliyor. Bir kez olsun haklısın de bari. Yanındayım de. Seni anlıyorum de.
Zaten seni anlıyorum hayatım. Zaten yanındayım. Ben Gökçe için endişeleniyorum. Gökçe duymasın diye seni susturmaya çalışıyorum.
Ya o kızcağız neler yaşadı biliyorsun annesi kaybolduğunda. Şimdi aynı travmaları tekrar tekrar yaşayıp duruyor. Ama şimdi biz akıllı olacağız. Tamam mı? Bu zor zamanında Gökçe'nin de Timur'un da yanında biz olacağız. Gökçe'yi biz inandıracağız ona hiçbir şey olmayacağına. Şimdi sakin olalım. En azından şimdilik.
Gökçe'ye ben de çok üzülüyorum. O çocuk bunların hiçbirini hak etmedi. Sırf Gökçe'nin hatırı için susacağım. Ve Timur'a yardım edeceğim.
Zaten şu olaylar falan bitsin. Yasemin bir sağ salim geri gelsin. Ben gidip Timur'la konuşacağım ya. Bize böyle davranmaması gerektiğini ben ona bir şekilde anlatacağım.
Hayır, hayır, hayır. Sen hiçbir şeye karışma. Benim aklımda var bir şeyler. Ama şimdi zamanı değil. Hadi. Gökçe'yi yalnız bırakmayalım.
Haklısın.
Kızım onunla evde oynayamazsın. Her yer leke olur, tamam mı?
Tamam.
Hı.
Ben de bahçede oynarım. Hatta havuzda oynarım. Köpük partisi yaparım hatta.
Tamam. Köpük partisi.
Evet.
İyi yaparsın. Ama ben şimdiden uyarayım bak, evde oynamak yok.
Tamam.
Tamam, tamam.
Geçemezsiniz. Aile dışından kimseyi alamıyoruz. Kesin talimat var.
Biz burada yaşıyoruz beyefendi. Siz yenisiniz galiba. Nevin ben, Adem'in eşiyim.
Açsanız oğlum kapıyı. Aç.
Açın lütfen.
Ne bu kalabalık Adem? Ne oldu?
Anlatacağım gel. Sincan, hadi sen eve koş. Annen geliyor. Yasemin Hanım'ı kaçırdılar.
Ne? Nasıl oldu?
Eve dön. Ece bugün dışarı çıkmasın. Sen de dikkatli ol, tamam mı? Ben gelene kadar.
Sen?
Beni merak etme. Hadi. Hadi.
Tamam.